Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar Baloncraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza ilk 3 dakika içinde çok efsane bir kalp bırakacağım. Kalp bıraktığımın bildirimi şu anda size hemen yukarıdan gelecektir arkadaşlar. Şimdi bu bölümde ne yapıyoruz biliyor musunuz? Balon kafayı arkadaşlar karınca olarak trollemedik. Biliyorsunuz karıncalar böyle eşyalar alıp bir anda bir başka yerlere götürebiliyordu Minecraft'ta. Ben dedim ki balon kafayı o şekilde bir trollersem acaba ne olur? Şimdi trolleyeceğiz arkadaşlar. 3 kere 4 23, 3 kere 24 23. He? Nasıl ya? <laughs> Matematiğe bak ya. Vallahi çok değişik arkadaşlar. Dediğim gibi her trole 10.000 like gelirse ertesi gün troll geliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi balon kafanın yanına doğru gidelim. Galiba okulda arkadaşlar. İsmini evet okulda. 23 3 kere 20 23. Evet. Ana ne yapıyor bu? Selamünaleyküm. Ne var yine, annem ders çalış dedi. Matematik mi yapıyorsun? Bence senin yaptığın nubluk ya. Sen hiçbir şey bilmiyorsun ha. Vallahi var ya yanlış yapıyorsun. Çok basit mi? 2 kere 2 kaç? Anlat bakayım. 2 kere 2 kaç? 23 değil. 23 değil. 23 değil. Aa, öldür öldür, ne olur öldür. Heh tamam. Tamam, troll nedenimiz de oldu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi troll nedenini de bu şekilde bulduk. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Beni rahatsız etme mi? Ya sen öyle dediğinde sanki ben rahat mı bırakacağım seni? Söylerim bak anneme. Söyle söyle söyle. Ne yapacaksın? Dur bakayım bir dakika. Neyle uçursam seni ya? Kafana bir tane. Annem kızar sana. <laughs> Dur dur bekle bekle. Neredesin sen? Şunu buraya bırak. Selamun aleyküm. Kapıyı açma, soğuk hava geliyor. Ne oldu? Kafanda patlattım. <laughs> Tamam. İkinci defa troll hakkım var. İkinci defa troll hakkım var. Şimdi arkadaşlar karıncaya bir dönüşelim. Karıncanın özellikleri var. Baya güzel özellikler ekledim. Yani mesela duvarları tırmanamıyordu o görmüş olduğunuz karıncalar ama biz tırmanabileceğiz. Ne yapıyorsun sen? Git ders çalışın. Yo benim okulum bitti. Ben okudum. Okudum. Hepsini bitirdim. Ağlamaya devam et sen. Arkadaşlar orada yine bir şeyler yazıyor, bilmiyorum. Şimdi ben hemen karıncaya bir dönüşeyim. Bakalım nasıl bir şey arkadaşlar. Ben de sizlerle ilk defa dönüşeceğim. Yani çok fazla değişik bir özelliği yok. Sadece ben gittim. Birazcık canını vesaire yükselttim. Burada karıncamız var arkadaşlar. Dönüştük. Şu anda normalden daha da fazla. Şuna bak. Ne kadar çirkinim. Şuna bak. Vallahi var ya çok küçüğüm. 4 kere 20 24. Evet. Ama bir dakika. 4 kere 6 320 mi? Oo, nasıl bir matematik ya. Ya bazen sayıları topluyor arkadaşlar. Bunun matematiği bayağı kötü. Şimdi yanına doğru gidelim. Hiçbir şekilde bizi fark etmeyecek arkadaşlar. Bir pikseliz neredeyse. O yüzden rahatça etrafta dolaşabiliriz. Baksanıza çok küçüğüm ya. Mini minnacık. Mini minnacık. Dur bir dakika, birkaç tane vursam ona. Nasıl olur? Ha, ben size özelliklerinden bahsedeyim. Hemen uzaklaşalım arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi sudan dolaşabiliyoruz. Yani hiçbir sıkıntımız olmuyor. Mesela diyelim ki burada cam var, tamam mı? Bak bak yukarı doğru çıkabiliyorum. Gördünüz mü? Yukarı doğru <gasps> Ölmedim. Nasıl çıkacağım ben buradan? Suya gider miyiz? Suya gittim, tamam. Aa, ölmedim. Ulan yemek yiyeyim biraz. Arkadaşlar ben daha demin ölmedim. Bir dakika. Troll geçirmez mi yaptım ben bunu? Ana, trollenemiyoruz. Tamam, şimdi anladım. Şimdi yeni bir özelliğimiz. <gasps> Yeni özelliğimiz ise arkadaşlar bakın. Şu görmüş olduğunuz gibi fireball atıyoruz, tamam mı? Ne yapıyor bu? Havai fişek falan atıyor arkadaşlar. Bayağı değişik. Bir tane atsam sana. Ne patladı daha diyor. <laughs> Eğilince arkadaşlar hasar alıyorsunuz. Bloğun içine girdiğiniz için bayağı sıkıntı oluyor. Ne var ya? Sunucu bozuk diyor arkadaşlar. Hemen hemen sunucuya suç atıyor. Şimdi başka bir özelliğimiz ise mesela birisine vurduğumuzda zehirleniyor arkadaşlar. Öyle bir özelliğimiz var. Patladı durduk yere diyor. O zaman bir tane daha patlatalım. Gidiyor mu? Bunun birazcık ateşi arkadaşlar şey yavaş gidiyor ya. Bazenleri gönderemiyoruz. Anlamadım. Bazenleri de 10-15 tane gönderiyor arkadaşlar. Ben de anlamadım. Değişik bir şey. Eyvah şu an var ya 20-30 tane gönderir. Kafasına göre bazenleri şey yapıyor. Aha Allah. Aha noob gördüm. Bak işte bak. Bak bak bak. Benim resmime bakıp aa noob gördüm diyor ya. <laughs> Ya şundan sonra bak. <laughs> Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey yapalım. Ben gideyim evinden böyle birkaç şey aşırayım. Bakalım fark edecek mi? Şimdi bildiğiniz gibi karıncalar alır. Ne yapar? Gider arkadaşlar. Kendi evine bırakır. Tamam mı? Şöyle bakalım ne varmış balon kafanın burada. Oo, bir dakika. Hangisini alsak? Bence şunu alalım. Tamam. Bu ne? Fare elması mı? Değişik bir şey arkadaşlar. Ana! Yatağın altına girebiliyorum vallahi. Aa baksanıza ne kadar iyi. Bayağı güzel arkadaşlar. Şimdi mesela ben bunu alıp balon kafanın kapısının önüne bıraksam, balon kafa dışarı çıktığında fark etse nasıl olur? Dur bakalım hemen yaparsak çok güzel olur. Sıkılmış. Allah! Az daha ölüyordum. Minecraft oynayacağım biraz diyor. Arkadaşlar şuraya bakar mısınız? Bakın görmüş olduğunuz gibi. No ne ya mı? <laughs> Gördü gördü, bak bak bak. Şu an beni göremiyor abi. Ben bile kendimi zor görüyorum. Bu niye burada? Aa, acaba niye burada? Yani gerçekten neden burada olduğunu ben de bilmiyorum. Şunun altına girebiliyoruz mu? Giremiyormuşuz. Balon kafanın yatağının altına girelim arkadaşlar. Oraya bile sığabiliyorum. Bayağı değişik ya. Çok enteresan. Bu nasıl gelmiş ya? Aa, nasıl gelmiş acaba? Camdan bakabiliyor mu? Aha vallahi camdan bakabiliyor. Şuna baksanıza. Oha monitörü yok. <laughs> Oha bir şey diyeceğim. Ben monitörü almadım bu arada ya. Vallahi ben almadım arkadaşlar. Yani ekranı ben almadım. O benim trollüm değil. Bilgisayar yok. Lan onları ben mi almıştım ya? Onları ben almış olabilirim arkadaşlar. Tam olarak emin değilim. Bir dakika bakalım buradaki sandıklara. <laughs> Bak ne var noob dedim. O da diyor ki neredesin noob? Ya ben inemiyorum buradan. <laughs> Arkadaşlar burada kaldım. Allah. Tamam. Bilgisayar mı çalınmış? Bana ne yazalım arkadaşlar? Eyvah diyor. Bir şey diyeceğim. Ben bunun içine girebilir miyim? Aha girilmiyor ya. Allah'ım. Hırsızı bulacağım bekle. Görünmez oldu. Vallahi görünmez oldu. Arkadaşlar şimdi trole başlayabiliriz. Çok bekledik bile. Şimdi öncelikle şuradan şöyle. Allah! Gördü mü lan? Gördü galiba. Aa görmüş. Görmüş görmüş görmüş. <laughs> Arkadaşlar görmüş peşimde. Peşimde peşimde. Vallahi peşimde. Dur. Allah'ım çok korkuyorum. Vallahi çok korkuyorum. Nerede bu diyor bir de bak bak. Merhaba. Oy. Harekete bak. <laughs> Hadi ısırayım seni gel. Ah yatağı kırdı. Vallahi yatağı kırdı. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar. Geliyor geliyor. Merhaba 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 ne olur. Hop kaçtım bu tarafa doğru. Hadi hadi yakala. Hadi yakala. Ne yapacaksın? <laughs> Arkadaşlar nerede bilmiyorum ama bak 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 camdan <laughs> yetişmeye çalışıyor. Baya bir korkunç ya. Düşünsenize karıncasınız, arkanızdan balon kafa biri sizi kovalıyor. Çok korkunç olur. İnanılmaz korkunç olur ya. Ben bile korktum. Nerede bu? Saklanıyor mu? Bilmiyorum ki. Ters maske hırsız karınca var. E ne yapayım Allah Allah. Ya şuna bak ya. Ya bir dakika. Hırsız karınca var diyor. Acaba kendimi göstersem daha mı sinir olur? Aynen. Daha da sinir olabilir arkadaşlar. Dur birazcık uzaklaşalım. Şu ölüm mesajlarını açayım arkadaşlar. Bir kere öldürmesine izin vereceğim. Bakalım ne olacak. Şimdi arkadaşlar ben bir kere öldürmesine izin vereceğim. Trolü benim yaptığımı öğrensin. Bir şey diyeceğim. Öğrenmesem mi ya?
Baksanıza her taraftan geçebiliyorum. Çok eğlenceli ya. Baksanıza. Ne yapıyor bu içeride? Allah, evi yakıyor. Kovaladıkça kaçan karınca böceği misin? Ah, yanıyorum. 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 Vallahi yanıyorum. Şuna bak, evi ateşe verdi ya. Böyle psikopat bir şey olabilir mi? Bak bak bak. Nereden ateşe verdi acaba? Çok merak ediyorum. Sen var ya. Allah, yanıyorum. Vallahi yanıyorum. Camdan vermiş. Şuna bak. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Yanıyor ne? Oh, kaç tane vuralım arkadaşlar. Tamam, kaçabiliriz. Hadi bakalım. Ya beni şey yapmasam acaba ya. O ölerek öldü. Yok.
Ölerek öldü ne ya? Yanarak öldü, yanarak.
Lal işte. Arkadaşlar peki ben burada saklanabilir miyim? Burada saklanır mıyım? Yok. Bu mantarda saklanamayız ama şunda saklanabilirim sanki. Ne oldu? Öldün noob yazdım arkadaşlar. Bakalım sinirli mi? Bakalım bir şeyler yapıyor orada. Vallahi bir şeyler yaptığını söyleyebilirim. <laughs> Vallahi var ya. Şu an durdu. Saklanıyor muyum? Ha, saklanıyormuş. Neye saklanıyor acaba? Ya şunun altına girebilsem var ya çok güzel olurdu da olmadı ya. Saklanıyor noob'un evinde diyor. Bir bakalım ne yapıyor, nerede? <laughs> Altındaki bloğu kırdım. <laughs> Altındaki bloğu kırdım. Anam burada doğmuş. Yine karınca. Oh, geliyor geliyor. Lütfen bırakın. Çoluğum var, çocuğum var. <laughs> Uçurdu, ölmeyeceğim ki. He, ne oldu? <laughs> Hadi hadi. Aa, ona ölürüm, ona ölürüm. Ona ölebiliriz. Ona ölebiliriz. <laughs> Ona ölebiliriz. Lütfen lütfen. <laughs> Çık lan şuradan. Şunun altına. Allah'ım, yatağın altına giremiyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Şunun altından geçelim. <laughs> Allah'ım çok kötü bir şey. <laughs> Öldürecek. Hop, kapıyı kapattım. Galiba bilmiyorum. <laughs> Geliyor. Geliyor geliyor. Dur. <laughs> Vuramadım. Lütfen lütfen. Öldürmeyin. Minicik karıncayım ben. Aha kaçtım. Oh be. Oh, vallahi kaçtım. Arkadaşlar bir de <laughs> neyse arkadaşlar, yakalandık. Neden öldün? <laughs> Bilmem diyeyim de arkadaşlar. Sıkıntı olmasın. Tamam tamam. Yalancı diyor. Karınca sensin. Yo, ne alaka? <laughs> Baksana bak bak. Kendi evimin üstü. Ya yine mi ben? Ha, yine tünel yaptım, köyden gidiyorum ben. <laughs> Ya al işte bak bak. Bak işte arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi hemen ağlıyor. Ağanak. Ağacından patlatacağım. Ha, atacı patlatacakmış. Patlat, ne yapayım? Anak blond noob kap. Az bir şey akıllı olsun, hiçbir şey göremiyorum zaten. Gel gel gel. Obsidyen alıp. Allah. Ah, yanımda patlatmış. Kaç. Gel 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 gel. Ne oldu? Korkak seni. Hadi hadi gel gel. Ne oldu? Ne oldu? Korkak. Balon kafa. Kanınca ya yeniliyor. Korkak. Balon kafa. Kanınca ya yeniliyor. Ne oldu? Hadi öldüremiyorsun. He, geliyorum geliyorum, bekle. Allah. Tamam kaçtım. Hop hop hop. <laughs> Bu acıttı lan. Bu acıttı be. <laughs> Vallahi bu acıttı ya. <laughs> Ne oldu, öldün diyor. O zaman ben de giderim. Ben kafa köyüne gidiyorum. Nay nay diyor. Ben de evini çalarım. Oha. Şunu alalım. Arkadaşlar bu koleksiyonu alalım. Bunlar değişik değişik enteresan enteresan elmaslar. Bunu zaten biliyoruz. He. Şimdi anladım. Balon kafa böyle elmasları bulup ismini değiştirip şey yapıyormuş. Bak sen şuna. Arkadaşlar bir yere gitti de gittiğinden emin değilim, biliyor musunuz? Kesin var ya, bak. Bakayım. Bir yerlerde Saklanıyordur bu. Aa, bir de bunun eşya silmesi var. Bir dakika, hareket etmem lazım. Hareket etmem lazım. Hareket etmem lazım. Vallahi bir yerden ses geldi. Merhaba. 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 Yürüyor biri bak. Çok korkuyorum. Biri yürüyor. Neyse neyse tamam. <laughs> Gitmiş harbiden ya. Değil mi? Aa, hayır. Merhaba merhaba, ne olur abi bırak bırak bırak. Ay, öldürecek. Hayır. <laughs> Kaçtım ki. Kaçtım ki. Lütfen lütfen, tamam ben senin evcil hayvanın olayım. Evcil hayvan olayım. <laughs> Ya bak işte ya. Biliyordum gitmedin. Yalancı işte, yalancı. Yalancı. Bro kafa. Evcil noob mu? <laughs> Ya bir şey diyeceğim. Hemen öldürme be. Ben seni hemen öldürmedim. Hop, yatakının altındayım. Ne yapacaksın? Hadi. Ne yapacaksın? <laughs> Allah! Troll karınca odası mı? <laughs> Hayda. Troll karınca odasını aradı arkadaşlar. Bir anda suratında patladı. O fireball'la bir sıkıntı var. Mesela bak atıyorum şu an. Gitmiyor arkadaşlar. 2-3 defa basmanız lazım. Ne hırsız? Her şeyler koleksiyon. Bak yine kendilerinden attı arkadaşlar. Ben atmadım. Eşyalarını çalmadım ki, ödünç aldım. Hadi be karıncayım. Hadi ne olur. Al işte. Aşağı düştü <laughs> arkadaşlar. Ben karıncayım ya. O şeyden nasıl düşebiliyorum ya? Minicik bir şeyim ya. Neyse neyse tamam gel gel balon kafa geri vereyim gel. Gel gel sen benim arkadaşımsın ya, olur mu? Şaka yaptım, şaka yaptım. Şaka yaptım, şaka <laughs> yaptım. <laughs> Arkadaşlar bunları ben bir inceleyeyim. Şu görmüş olduğunuz şey bayağı. Evi mi patlatacaksın? Patlatamam ki. Hadi patlat. Hadi. Hadi ne oldu? Bak izliyorum. Aa, patlamadı. <laughs> Hadi patlatsana. Ha, beni patlat. Aa, 25 milyon 336 bin 487 tane. Köyü patlatır. Hayır tamam. Tamam al al al. Al al geri vereyim al. Patlatma. Aa, yüzüme şey yapmışım. Aa, birazcık kullanılmış ya balon kafa bunlar. Vallahi <laughs> birazcık kullanılmış. Yıkama. <laughs> Gel gel tamam. Yıka getir diyor. Senin şeyde yıkasam olur mu? Balon kafa bu yıkanmıyor. Tamam ben bunu yıkar getiririm, tamam mı? Aa, yıkadım. Ay, olmadı, dur bir dakika. Tamam al. Ya bu niye takılmıyor be? Keltoş. Heh, tamam. Oldu mu? Tamam bak troll yapmayacağım. Bu şakaydı şaka. Troll değildi, tamam mı? Tamam ama şey var bir de mesela bu trolldü bak. Allah çarpsın bu trolldü. Vallahi bu trolldü. <laughs> Yani harbiden yani bu trolldü. Tamam. Sen de beni trolle yeterli. <laughs> Bak bak. <laughs> Tamam ödeştik, tamam mı? Tamam arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Şu tipe bak. Bela gibi ya. <laughs> Ne var ne? Ne? İzleyici dedim. Yo demedi ki. Yo ben dedim. Hadi hadi sorumlusu benim. Ne yapacağım? <laughs> Uçurdu ama ölmeyeceğim ki. İzle. İzle noob. Hop hadi bakalım. Hayır hayır tamam silme silme. Silme bak, sen silersen ben de sana küserim. Tamam mı? <laughs> Bak bak ben kaşınıyorum. <laughs> Tamam. Allah'ım öleceğim vallahi, eşyalarımı siler bu manyak. <laughs> Kaçın. Vallahi eşyalarımı silecek. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Ben kaçıyorum vallahi var ya. Çok büyük sıkıntılardayız. Gerçekten. Şu an can güvenliğim yok. Allah'ım vallahi buralarda bir yerde. Bilmiyorum. Kendinize iyi bakın. Vallahi kaçtım. Vallahi kaçtım. Vallahi kaçtım. Vallahi kaçtım. Koş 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 koş. Biraz daha gidelim. Tamam. Arkadaşlar ekrana iki tane video geldi. O iki videodan istediğinizde tıklayabilirsiniz. Bir sonraki trollerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ben kaçtım. <laughs> Bay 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 bay. Korkak diyor bir de ya.